Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Squad Busters çıktı. Ama belirli bir ülkelere çıktı, çıktı arkadaşlar. Yani Türkiye'de şu an yok ama biz bunu V P N'le indireceğiz. Nasıl indirildiğini iyice göstereceğim arkadaşlar. Şimdi V P N'i indirdikten sonra en hızlı konuma basıyorsunuz arkadaşlar. Buradan aşağılara yavaşça iniyorsunuz. Bakın burada Kanada diyor. İlk çıkan Kanada şeyine basıyorsunuz. İlk üstteki Kanada şeyine bastığınızda bağlanıyor diyor arkadaşlar. E, bağlandı. Şimdi bağlandı arkadaşlar. Ondan sonra bir tane e, Google hesabı açıyorsunuz arkadaşlar. Yani kullanmadığınız, yani Google hesabı açmanıza gerek yok. Kullanmadığınız bir hesap varsa, yani Squad Buster'ı V P N'le bir de kullanmadığınız hesaptan indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Yoksa kullandığınız bir kullanmadığınız bir hesap indirin arkadaşlar. Kullandığınız hesap varsa yeni bir hesap açın. Bakın Squad Buster'ımız burada. Hemen indirelim. Oyun indirilsin, hemen geleyim. Arkadaşlar oyunumuz indirildi. Şimdi açacağız. Bekliyoruz. Hadi açıl artık, bekliyorum. Heyecanlandım ya. Yes! Açılıyor mu? Açılacak zaten de. Donma falan olacak mı? Aha açıldı, vallahi açıldı.
Squad Busters!
Aha açıldı. Şimdi biraz bekleyeceğimiz arkadaşlar. Oyun biraz şey olduğu için, yeni çıktığı için kasma falan olmayacak. Aha, içerik güncelleniyor diyor.
Squad Busters!
Aha. Ve açıldı arkadaşlar, açıldı. on iki. Tamam. Aha başladı. O güzel, kasmıyor.
Ekrana basarak altınların hepsini altın kullanarak sandık alır ve takımını büyütürsün diyor. Takımına katılacak karakteri seç. El Primo abi.
El Primo!
Bunu, bu ne? Turbo özelliği kullanmak için basılı tut. Oha, çok iyi. Al bunları. Al bunları. Çok iyi be. Güzel oyun, çok iyi. Gene bir tane karakter seçeceğiz galiba. Kırın kırın kırın. Güzel. Elmas. Elmaslar bir elmas avına başlama zamanı. Elmas avı yapacakmışız. Amaç ne burada şu an?
Gem mine open.
Elmas madeni açıldı. Diğer oyunculardan elmaslar peşinde. He. Bu elmasları toplayarak birinci olmaya çalışacağız. En fazla elmas toplayan kazanır. Güzel. Oo, topla topla. Topla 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 topla. Topla. Bas, saldır. Saldırıyoruz arkadaşlar. Ekrana basarak saldırıyoruz, saldırıyoruz arkadaşlar. Ekrana dokunarak saldırıyoruz. Oo. Birinci arkadaşlar ben. Çok iyi ya.
thirty seconds left.
Hadi bir alak şunu ya. Yeter. Alın şunu. Topla topla topla. Vurun şunu. Vur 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 vur. Şunu da vur. Şunu vur. Vur şunları. Vur. Kolda vurun. Kol uzakta sıkabilir. Vurun. Vur şunu.
Nine, eight, seven, five, four, three, two, one.
El Primo. Vur. Vur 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 vur. Ne oldu? Birinciyiz. Güzel. Güzel güzel. Çok iyi. Arkadaşlar benim olduğum yerin internet kötü.
Squad Busters!
Düzelecek şimdi. Benim olduğum yerin interneti kötü şu an. Heh, at. Benim klasik adım arkadaşlar F R B Furkan. Şimdi oynayalım bakalım. Yine klasik, tamam oynayalım.
Kıvrılan yollar, turbo yüklenmesi. Bundan, bundan sonraki her savaşta bu ne diyor anlamam. Kazanmak için gidiyoruz. Ben bu Barbara alacağım. Başla, vur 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 vur. Vur vur vur. Vur abi, güzel. Vur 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 vur. Kaç kaç kaç. Kaç kaç. Hızlı bas, hızlı bas, hızlı bas. Şu an çok hiç elmasımız yok. Elmas bulmamız lazım acil. Kır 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 kır. Barbar abi, barbar. Abi. Colt almam lazım benim. İki elmas, birinciyim. Ya şunu alın. Abi çok sıkıntılı, çok güçsüzüm şu an ya. Öleceğim vallahi öleceğim. Öleceğim, vur. Vur artık. Altın altın, güzel güzel güzel. Üç. Hemen al. Koca kafa, birisi öne geçti. Birisi öne geçti. Birisi öne geçti. Ah. Dur dur dur. Al al. Ya vuramadım. Barbar abi. Aa, büyüdüm büyüdüm. Güzel. Beş. Birinciyim. Birinciyim. Vallahi birinciyim. Aldım bunu. Oo.
Nine players remaining.
Elmas kır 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 kır. Kır. Çok iyi. on elmasımız var. Çok iyi. Ah. Kaç kaç. El Primo.
El Primo. Two minutes.
Two minutes. Aa, yakaladı beni. Geçtik. Abi şunları alamıyoruz mu? Alamadım. Vur vur. Birinciyim. Abi al kır. Kır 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 vur vur. Elmas düş. Tamam. Oh, aldım vallahi aldım. Çok iyiyiz be. Şunları da al, şunları da al. Topla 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 topla. Çok iyiyiz. Bunu kıracağım. El Primo.
El Primo.
Topla abi topla. Bunları da topla. Ağacı da kır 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 kır.
Final stretch.
Gem mine open.
Bunu da açabiliyoruz. Bunu da açabiliyoruz. Bunu da aç. Barbar.
Barbarian.
Çok iyi. Diğer maçta donmuş bunlar. Bot galiba.
Nice. Eight players remaining. Seven players remaining.
Evet.
Thirty seconds. Six players remaining.
Geçti geçti. Geçti.
Barbarian.
Beyler birinci olmuşum. Orada evin interneti kötü olduğu için ben başka birindeyim. Evin interneti kötü. O yüzden bir maç daha atalım, ondan sonra videomuzu kapatacağız. Barbar'dan başladım. Oyunu çözdüm zaten. Amacı, ama, amacı çok kolay. Bir dakika şunu. Abi elmas. Elmas değil. Amaç elmas mı gene bu? Al şunları. Al abi. Kır şunu. Kır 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 kır. El Primo. Güçlü abi. El Primo lazım. Ya abi. Bunlar bot biliyor musun arkadaşlar? Bunlar bot. Şu an botlar var ya ilk aşamada. Hop. El Primo. El Primo. Kır kır kır. Ulan vursanıza, vurmuyor. Heh. Arkadaşlar oyunda zaten bugün çıktı. Yavaş yavaş Türkiye'de çıkacak. İki, birinci şu an. Şunları tavuğu. Ya alın şunu. Ya abi kaçma. Aha aldım. Aldım al. Şunu da al, şunu da al, şunu da al. Bir durun ya, gel lan. El Primo.
Two minutes left.
El Primo. Yordum. Oğlum alın şunları. Aha, aha. Kasa var kasa. Arkadaşlar bu sarmaşıklara yaklaşınca hasar veriyor galiba. Evet. Sarmaşıklara gittikçe al şunu. Lan sarmaşıklardan uzak dur diyor. Kaç. Öleceğiz. Oh. Oh son anda. Abim gidin abi. Vur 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 vur. Vur. Al bunları. Vur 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 şunu. El Primo. El Primo. Üç kişi El Primo'yuz. Bak dur. Savaş çıktı. Bu çok büyük savaş.
Final stretch.
Ya vur şuna. Vur şuna.
Gem mine open.
Şunu al. Şunu. El Primo. El Primo'dan devam.
Fusion. Eight players remaining.
Çok güçlüyüz. Çok güçlüyüz. Barbar.
Greg.
Ara.
Seven players remaining.
Abi al şunu.
thirty seconds left.
Ağacı kır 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 kır. Ha gene ikinciyim abi. Ha. Ha.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Lan. Lan. Birinci olamadım.
Finish.
Dördüncü oldum. Nasıl?
Fourth place. Good game.
O sandık açıyoruz.
Common. Super big.
Süper büyük. Ne çıkacak?
Barbarian.
Barbar. Güzel. Şimdi takım. Etkinleştir.
Evolution. Classic. Barbarian.
Ana bebek Colt.
New character.
Çok güzel.
Colt.
Colt.
Şimdi arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar olsun. Squad, Squad Buster'ı sevdiyseniz videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Çekmemi istiyorsanız bu Squad Buster'ı e, videoya bayağı bir beğeni, beğeni gelmesi gerekiyor ve bayağı bir abone gelmesi gerekiyor devamı gelmesi için. Sevdiyseniz e, yorumlara sevdiğim yazın, sevmediyseniz sevmedim yazın. Ona göre video çekeceğim. Görüşmek üzere ve bay bay.